Merhaba arkadaşlar. Bugün gerçek inanlı topluluğu hakkında konuşacağız. iki bin yıl önce İsa Mesih havarilerini seçip kilisesini oluşturdu. Daha sonra onları görevlendirdi ve kilise bütün Roma İmparatorluğu'nda yayıldı. Aradan binlerce yıl geçtikten sonra birçok kilise olduğunu görüyoruz. Her biri bu dünyaya vereceği bir mesajı var. Günümüzde Roma İmparatorluğu'nun yerine birçok ülke ortaya çıktı. Değişik milletlerden, kavimlerden oluşan devletler var. Bu kadar bölünmüş bir dünyada yaşadığımıza göre bu kiliseleri de etkiliyor. Her imanlı topluluğun kendi teolojisi ve iddiaları vardır. O zaman tek gerçek bir imanlı topluluğu olması mümkün müdür ya da değil midir? Eğer gerçekten Tanrı'nın iradesine en iyi şekilde yerine getiren bir imanlı topluluğu varsa onun özellikleri nedir?
Aa, kiliseyi İsa kurduğuna göre ona bu soruyu sormamız daha doğru olmaz mı?
Evet, kilise deyince biz ibadet ettiğimiz binayı kastetmiyoruz. Tam tersine o binalara ibadet için gelen insanları kastediyoruz. Demek ki kilise veya imanlı topluluğu insanları içeriyor. Onlar ibadet etmek için bir araya geliyorlar, dua ediyorlar, birbirlerini eğitiyorlar, vaaz dinliyorlar, dini törenlere katıyorlar ve imanlarını geliştiriyorlar. Kutsal kitap bu imanlı topluluğa kilise diyor.
O zaman istediğim kiliseye gidebilir miyim veya bir sorun olmazsa ben istediğim gibi kilise seçebilir miyim?
Kutsal kitaba göre kilisenin sembolik isimlerinden biri kadındır. Gerçek kilise için namuslu, ahlaklı kadın tarifi kullanıyor. Sahte kiliseler için ise ahlaksız kadın tarifi kullanıyor. İkinci Korintiler on bir iki. Sizi Tanrı'ya özgü kıskançlıkla kıskanıyorum. Çünkü sizi tek erkeğe nişanlandım. Suçsuz bir erden kız olarak sizleri Mesih'e sunayım diye. Burada kız kiliseyi temsil ediyor. Güvey veya damat ise Mesih'i temsil ediyor. Eski ahit olsun, yeni ahit olsun kadın imanlı topluluğunun simgeliyordu.
Ya ben gerçek imanlı topluluğuna gitmek istiyorum. Böyle bir topluluğu nasıl ayırt edip bulabilirim ki?
Hmm, güzel soru. Vahiy on ikinci bölümde gerçek imanlı topluluğu oluşumu ve dünyanın sonuna kadar gelişimini açıklıyor. Vahiy on yedinci bölümde ise Tanrı'nın gözünden düşmüş olan imanlı topluluğunu açıklıyor.
Sembolik olarak ismi ise Babil. Tarih boyunca var olmuş tüm sahte kiliselerin sembolik ismi Babil oluyor. Vahiy on iki bir. Gökte olağanüstü bir belirti, güneşe sarılmış bir kadın göründü. Ay ayaklarının altındaydı. Başında on iki yıldızdan oluşan bir taç vardı. Bu görümde kadın güneşe sarılmış ve ayakları aya basmış. Sembolik olarak kilise eski ve yeni ahit öğretişleriyle donatılmıştır. Eski ahit yeni ahit olmadan tamamlanmamış oluyor. Yeni ahidi anlamamız için ise temel olarak eski ahidi kullanmalıyız.
Ha, o zaman Tanrı'nın tamamlanmamış mektubu tüm kutsal kitap oluyor. Eski ve yeni ahit değil mi?
Aynen öyle. Kilise eski ve yeni ahitteki öğretişleri okuyup doğru bir şekilde tüm kutsal kitabı anlamalı ve oradan Tanrı'nın iradesini öğrenmeli. Kiliseye karşı baskı yapıldığında ise onlar gizlice toplamaya, ibadet etmeye devam ettiler. Demek ki kilise deyince büyük bir ve görkemli topluluk akla gelmemeli. Tam tersine bunlar küçük gruplar halinde Tanrı'ya ibadet ediyorlar. İsa Mesih'in gerçeğine bağlı kalmak bazen kilisenin zorluklar yaşamasına sebebiyet verir. Tarih boyunca kilise hayatta kalabilmek için farklı küçük gruplar halinde bir araya gelip ibadet etmişlerdir. Gerçek kilisenin ikinci özelliği ise Tanrı'nın buyruklarını yerine getirmektir. Tanrı'nın yasası Tanrı'nın karakterini yansıtmaktadır. Tanrı değişmediği gibi onun on emri de değişmez. Gerçek kilise onun emirlerine sadık kalmalıdır.
Peki hoşuma gitmeyen buyruğu değiştirebilir miyim? Mesela Şabat günü var ya, o Şabat günü ibadetini ben başka bir gün olarak değiştirebilir miyim?
Gerçek Hristiyan Tanrı'nın tüm buyruklarını yerine getirmeli ve itaat etmelidir. Yasa veya buyruk değiştirmemeliyiz. Tarih boyunca Tanrı'nın daima kendi özel halkı vardır. Onlar yaratıcıya ve buyruklarına sadık kaldılar, itaat ettiler. Şimdi yirmi birinci yüzyılda yaşıyoruz. Son zamanda yaşıyoruz. Vahiy kitaba göre gerçek kilise Tanrı buyruklarını tutan ve İsa'nın tanıklığını taşıyanlardır. Bu aslında gerçek kilisenin üçüncü özelliğidir.
Aslında sen dedin ya, İsa'nın tanıklığını taşıyanlardır. Bu ne anlamına geliyor? Ben bu üçüncü özelliği tam olarak anlayamadım ya.
Bunun için Vahiy on dokuz on okuyalım. Çünkü İsa'ya tanıklık peygamberlik ruhunun özüdür.
İsa Mesih kilisesine özel peygamberlik armağanıyla tanıklık ediyor. Tanrı kiliseyi seviyor ve peygamberlik armağanı veriyor. Gerçek kilisede bu armağan olmalıdır. Dördüncü özellik ise gerçek kilise üç meleğin mesajını bilmeli ve vaaz etmeli. Bu mesaj aracılığıyla Tanrı son kez merhamet gösterip dünyayı uyarıyor. Eğer bazı kiliseler Tanrı'nın bu dünyaya verilen son mesajı bilmiyorsa ve vaaz etmiyorlarsa onlar gerçek imanlı topluluğu olamazlar. Kutsal kitapta üç meleğin haberi Vahiy bölümünde bulunmaktadır.
Peki gerçek kiliseyi gitmeyenler, gerçek kiliseyi bir şekilde bulamayanlar, onlar ne yapmalıdır?
Onlara Efendimiz İsa Mesih şöyle diyor. Yuhanna on on altı. Bu ağıldan olmayan başka koyunlarım var. Onları da getirmeliyim. Benim sesimi işitecekler ve tek sürü, tek çoban olacak. Rab ona gerçek ve samimi bir şekilde iman eden kişileri tanıyor. İsa Mesih'in görünmeyen bir kilisesi var. Bu görünmeyen kilisesindeki imanlar samimi bir şekilde ona inanıyorlar. Onlar farklı kiliselere gidiyorlar ve samimi bir şekilde ibadet ediyorlar. Görünmeyen kilise farklı kavimlerden, dillerden oluşuyorlar ve Yüce Tanrı bir gün onları kurtaracaktır. Kıyamet günü yaklaşınca onlar hepsi İsa'nın sesini duyup tek bir gerçek kiliseyi oluşturacaklar. Onlar kesinlikle sahte öğreticilerden ve kiliselerden uzaklaşacaklar. İsa Mesih dediği gibi benim sesimi işitecekler ve tek sürü, tek çoban olacak. İmanla yaşamaya devam edelim ve Mesih'in buyruklarına itaat edelim. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim ziline tıklayın. Her hafta yeni videomuz ile görüşmek üzere.